Arkadaşlar merhaba, günaydın. Bunlar benim kedilerim. Şimdi gördüğünüz yastık, gördüğünüz sütlaç. Sütlaç Scottish Fold Odd Eyes, yani bir göz mavi bir göz sarımtırak. Yastık ise British Shorthair Lynx Point diye geçiyor. Ama griye yakın rengi. Bir çiftleşme videosu hazırlamak istedim. Daha yeni kızana girdi zaten. Bu 4 defa çiftleştiler sabahtan beri. Bu 5. olacak. Evet arkadaşlar, dişinin zaten vaziyeti hep bu şekilde oluyor. Yüzüstü uzanıyor ve acı acı bağırıyor. Erkek de zaten onun sesini, kokusunu algılayınca geliyor çiftleşmek için. Sütlaç daha önce tecrübeli çiftleşti. Yastığın ilk çiftleşmesi olacak. Onun için çok da zorlanmadılar. Yani hemen çiftleştiler. Ayrıca çok kısa süre içinde çiftleştiler. Zaten birlikte yaşayan kedilerde bu çiftleşme süreci çok hızlı oluyor. Yani bir alışma süreci olmuyor. Hatta <clears throat> birçok dişi kedi de çiftleşme döneminde artık o tanımadığı kediye böyle bir yabancılık, işte bir kavga dövüş, işte bir şey yapayım olmuyor. Yani o konuda sıkıntı yaşamıyor. Hemen alışıyorlar zaten kızanda olduğu için. Zaten kendi kedilerim, dediğim gibi kendi kedilerim olduğu için böyle bir sıkıntı yaşamadım. Birbirlerine alışıklar ve çok kısa süre içinde gerçekleşti. Çünkü gece bir 4.30-5 gibi uyandım. O sırada henüz bir şey yoktu, hatta bir sigara yaktım. Telefonla oyun falan oynadım. Dişi kedide hiçbir şey yoktu. Erkekte de bir şey yoktu. Hemen kızana girer girmez çiftleşmeye başladılar. Bazen şöyle sorular geliyor. İşte geçen birisi, bir arkadaşım video attı bana. Abi işte kedim çok kötü durumda, işte bağırıyor sürekli falan. Video attı bana. Dedim yani bana atma dedim. Veteriner hekime falan at dedim, yani onu ara. Sonra baktım kızanda kedisi. Yani kızana girmiş. Ee, yani baktığınız öyle dişi kediniz var ve acı acı bağırıyorsa kızana girmiştir arkadaşlar. Yani hemen şey yapmayın. Endişelenmeyin, çok bağırıyorlar. Kızana girdiklerinde acı acı inliyorlar yani çocuk gibi. Böyle yüzüstü uzanıp kıçlarını havaya kaldırıp kuyruklarını sağa ya da sola doğrultuyorlar ki hani çiftleşme pozisyonu zaten o. Erkek de bu şekilde geliyor, ensesini ısırıyor. Kedilerin genelinde zaten böyle bir şey var. Yani büyük kediler, küçük kediler. Yani daha doğrusu vahşi doğadaki kedilerde de, aslanlarda, kaplanlarda falan da aynı olması lazım. Dişinin ensesini ısırıyorlar. Bilim adamları bunun içgüdü olduğunu söylüyor. Birazdan çiftleşecekler. Erkek tutturacak. Daha sonra dişi bağıracak zaten. Dişi bağırdıktan sonra erkeğe pati atacak ve erkek üzerinden gidecek. Dişi kendi etrafında dönecek. Yani bu şekilde gerçekleşiyor. Hani bu bir kavga sebebiyle değil, doğasında böyle yani dişi bu patiyi her zaman atıyor. O şekilde gerçekleşiyor.
Bu birkaç dakikalık bir süreç. Yani 3-4 dakika civarında çiftleşiyorlar genelde. Ve bu 3 gün sürüyor. Yani 3 gün, 4 gün civarı. 4 günü ben görmedim, yaşamadım daha önce ama ortalama 3 gün boyunca sabah akşam çiftleşiyorlar. Zaten 3 gün sonunda kedi de hemen hemen kızandan çıkmış oluyor. Erkek de yorulmuş oluyor. Erkek yorulduğu için ya da dişi kızandan çıktığı için çiftleşmeyi bırakıyorlar. Bu arada şöyle bir şey var. Yani kızan döneminde dişi kediniz varsa kapınızı pencerenizi kapalı tutuyorsunuz. Çünkü kaçabilirler. Böyle bir risk var. Buna dikkat ediyorsunuz. Yani sokaktaki bir kediyle çiftleşebilir ve sokaktaki kedilerin birçoğu hasta. Yani kalisivirüs, herpes ya da diğer bakteriyel hastalıklar. Bulaşmasını istemezsiniz. Onun için dikkat ediyorsunuz. Yani çiftleştireceğiniz kediyi iyi seçmeniz lazım. Bu ikisi de kendi kedim olduğu için tabii rahatım yani aşılarını falan hep yaptırdığım için. Hatta bugün de tam iç parazit haplarını bölüştürüp yutturacaktım. Dişi kedi hamile kalmadan önce bir an önce yutturmak istiyorum. Zarar olup olmadığını bilmiyorum ama hamilelik döneminde ben ilaç tarzı bir şeyin hekim, veteriner hekim kontrolü dışında kullanılmasını doğru bulmuyorum. Bu benim kendi yaptığım bir şey. Zaten öğlen vakti bir iç parazit hapını kırıp yutturacağım yani onlara. Dış parazit içinde damla var. Damlatacağım enselerinden. Dediğim gibi birazdan gerçekleşecek. Erkek tutturacak. Zaten dişi kedi ondan sonra pati atacak ona. Etrafının üstünden atacak ve kendi etrafında dönmeye çalışacak. Erkeğim çok güzel bir erkek. Aslında dişi kedim de aynı şekilde. Erkek bembeyaz. Bir göz mavi, bir göz sarımtırak. Dişi Lynx Point diye geçiyor. Lynx Point'in ben ne olduğunu çok bilmiyordum yani. Lynx ne demek falan ama biraz böyle kahverengiye çalan dediler. Ama çok da kahverengiye çaldığını söyleyemem. Gri daha çok. Yüzü çok güzel. Gözleri çok canlı mavi. Bu arada çok ses çıkarıyor dişi çiftleşme anında. Gayet normal yani. Bu gece sabah akşam devam ediyor. Hiç durmuyorlar yani. Arada bir uyudukları vakit haricinde genelde çiftleşiyorlar. Bu da sekmiyor arkadaşlar. Pati yiyor yani erkek işte. Erkekler olarak hep böyle muzdaribiz diyormuşum. Evet, şimdi yalanacak, kendi etrafında dönecek.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şöyle. Dişi bunu bir iki dakika tekrarlıyor, böyle kendi etrafında dönüyor. Yalanıyor. Erkek de kendisini yalıyor zaten. Bu içgüdüsel bir şey arkadaşlar. Yani araştırmalarda hani şöyle söyleniyor. Kedinin, o dişi kedinin vücuduna giren spermlerin rahatça tutması için, yani yumurtalara tutunması için döndüğüne dair bir içgüdü olduğu söyleniyor. Dişi kedinin, evet işte gördüğünüz üzere çiftleşme gerçekleşti. Erkek zaten bekliyor çünkü bu yarım saat hemen hemen oldu. Dördüncü, beşinci olabilir yani çiftleşmeleri. 3 gün devam ediyor. Tutmaya da bilir. Tutmazsa zaten dişi bir 2 hafta, 3 hafta aralığında, yani 15-20 gün aralığında bir daha kızana giriyor. Bir daha çiftleşiyorlar. Ona da dikkat edersiniz. Yani illa çiftleşti diye tutacak diye bir şey yok. Benim başıma geldi. Sütlaç başka bir kediyle çiftleşmişti. Tutmadı. Ondan sonra bir daha çiftleştiler. 2 hafta, 3 hafta aralığında. Ondan sonra tuttuğunu gördük zaten. Yani karnı şişince kedinin tuttuğunu gördük. Hani dişi dönmeye devam ediyor zaten. Kızımız. Bu kayma. Bu yastığımız. İsmi Yastık. Gözleri falan çok canlı. Evet, erkek kedimiz de Sütlaç. Evet, bu kadar arkadaşlar. Minik dostlarımız için böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım size de faydası olur. İyi bir şekilde faydalanırsınız bu videodan. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.